Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel âkıbetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ve ba'd. Rabbimize hamd ediyoruz. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, alına, ashabına, ehli beytine salat ve selam ediyoruz. Kıymetli müminler, Rabbimin rahmeti, mağfireti, inayet ve hidayeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Fatır Suresi tefsir sohbetimize kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz. Geçen haftalardaki sohbetimizde Yüce Rabbim kullarına ihsan etmiş olduğu nimetleri hatırlattı. Gücünü, kudretini, kuvvetini, hükümranlığını gösteren ayeti kerimeleri delil olarak bize sundu. Her şeyin, bütün yaratıkların kendisine muhtaç olduğunu, kendisinin ise hiçbir şeye muhtaç olmadığını anlatan ayeti kerimeleri geçen sohbetimizde işlemiştik. Bugünkü sohbetimizde de inşallah işte mümin ile kafiri, iyi ile kötüyü birbirinden ayırmak için güzel yine e, akla ve mantığa yönelik e, darb-ı meseller, e, çok güzel örnekler, misallerle Yüce Rabbim bize e, örnekler sunacak. Karanlık ile aydınlığı misal getirecek, kör ile göreni, aydınlık ile karanlığı, bunları bu şekilde veriyor ki eşya zıddı ile en güzel şekilde anlaşılabiliyor, bilinebiliyor. Yüce Rabbim cümlemize anlamayı, yaşamayı inşallah nasip eylesin. on beşinci ayeti kerimeyle devam ediyoruz. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ya eyyühen nas, entumul fukara'u ilallah. Bu ayeti kerimede bu hitap şekliyle Yüce Rabbim nimetlerini biz bütün insan oğluna hatırlatmak istiyor kıymetli kardeşlerim. Onun için ey insanlar diye başlıyor ayeti kerime. Ey insanlar, siz Allah'a muhtaç olanlarsınız.
Siz ihtiyaç sahibi olanlarsınız. Vallahu huvel ganiyyul hamid. Allah ise gani olandır, zengin olandır, muhtaç olmayandır, hamda layık olandır. Vermiş olduğu nimetlerin karşılığında şükredilmeye değer olandır. O zaman ey insanlar topluluğu, Rabbinizin üzerinizdeki nimetlerini fark edin, görün diyor. Ha, bunu yapmazsanız siz Allah'a kullukta kusur ve kabahat içerisinde hayatınızı devam ettirme sürecini seçerseniz Allah sizi giderir, başka bir topluluk getirir diyor. Kendisine iman edecek, kendisini Rab olarak tanıyacak, kendisine kulluk görevlerini vecibelerini layıkıyla yerine getirecek bir topluluğu Allah getirmeye muktedirdir, güç yetirebilendir. İn yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halqin cedid. Allah dilerse elbette ki sizi yok eder ve sizden daha hayırlı, daha güzel kul olacak başka bir kavim getirir, bir topluluk getirir. Evet, bu ayeti kerimede çok açık ve net olarak biz inananlara, günahkarlara, kıymetli kardeşlerim, bir tehdidin olduğunu Rabbimiz tarafından görüyoruz kendimize çeki düzen verme açısından. وَمَا ذَٰلِكَ عَلَى اللّٰهِ بِعَزِيزٍ. Bu da Allah'a hiç de zor olan bir şey değil. Çok kolay olan bir şeydir. Sizi giderir, başka bir topluluk getirir. İmanı, ihlası, samimiyeti bugün bizim hiç de beğenmediğimiz inkarcı bir topluluğa nasip eder de onlar Allah'ın dini mübini İslam'ını en güzel şekilde yaşarlar. Biz kaybedenlerden olabiliriz. Allah sakındırsın. Allah onu diyor. Sizi giderir, yeni bir topluluk getirir, kendisine kul olacak, kendisini Rab olarak, ilah olarak tanıyacak, kulluk görevlerini de layıkıyla yerine getirecek bir topluluk getirebilir ve bu Allah'a da hiç zor değildir. Çok basit bir iştir bu Allah için. O ol deyince İstediği, ol dediği şey o anda oluverir kıymetli kardeşlerim. Bundan sonra yine Yüce Rabbim farklı konulara, farklı ayeti kerimelerle açıklık getiriyor. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى. Hiçbir günahkar başka bir günahkarın suçunu yüklenecek değildir. Veya hiçbir günahkar başkasının günahından dolayı cezaya çarptırılacak değildir. Evet. Ancak dünyada bakıyoruz, işte kardeşin suçundan dolayı kardeş cezalandırılıyor, evladın suçundan dolayı baba cezalandırılıyor zalimler tarafından, babanın, annenin hatasından, kusurundan dolayı evlat cezalandırılabiliyor. Bu tabii mutlak adaletin olmadığı yerde bu tür şeyler yaşanabiliyor değerli kardeşlerim. Ama mutlak adalet sahibi olan Rabbimin katında böyle bir şey söz konusu değil. Suç kime aitse ceza da ona ait olacak. Öyle buyuruyor. Ve in ted'u misqaletun ila himliha la yuhmel minhu şey'a. Şayet diyor, sen o yüklenmiş olduğun günahlardan bir kısmını yakınlarından, annenden, babandan, kardeşinden, sevdiklerinden, dostlarından birini çağırarak yüklenmesini istesen, ne olur gel ya, benim şu kadar bir fazlalığım var, günahım var, şu kadarını yüklenirsem ben kurtulacağım, cennete gireceğim desen de kimse bunu yüklenecek durumda değildir, pozisyonda değildir kıymetli kardeşlerim. Kimi çağırırsan çağır diyor Yüce Rabbim. Kime haykırırsan haykır. Kimden yardım dilersen dile, karşılık alamazsın. Suçu işleyen sensin, cezasını çekecek olan da yine sensin. وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى diyor. Çağırdıkların en yakınların olsun istersen. Annen olsun, baban olsun, kardeşin, canın ciğerin olsun. Kimse senin suçunu, günahını yüklenecek bir pozisyonda değildir. Yüce Rabbim o günümüzde yardımcımız olsun. İnnemâ tunzirul lezîne yahşevne rabbahum bil gayb. Ey peygamber, ey Habibim, o zaman sen bu Kur'an-ı Kerim'le sana vahyetmiş olduğum hakikatlerle kıyamet gününde Rablerinin azabından, cezasından korkacak olanları uyar.
Ve akamus salate, namazlarını ikame etsinler, dosdoğru kılsınlar. Ve men tezekkâ fe innemâ yetezekkâ li nefsih. Kim ki günahlarından arınarak namazlarını dosdoğru kılarlarsa onlar kendi nefislerini, kendi benliklerini, özlerini temizlemiş olurlar. وَمَنْ تَزَكَّى فَاِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِهِ. Kim kendinde bir temizlenme operasyonu gerçekleştiriyorsa kendi nefsine, kendi adına bu temizliği gerçekleştirmiş olur. وَاِلَى اللّٰهِ الْمَصِيرُ. Ve varışınız, varacağınız yer Allah'ın huzurudur. Herkes Allah'a varacak, Allah'ın huzuruna varacak ve hesap vereceğiz. Hesabını kolay verebilenlerden, kolay görebilenlerden eylesin Yüce Rabbim cümlemizi inşallah. Bundan sonra kıymetli kardeşlerim, Allah bizim aklımıza, mantığımıza uygun olacak şekilde misaller veriyor, benzetmeler getiriyor. وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ. Körle gören eşit olabilir mi? Müsavi olabilir mi? Yani iman edenle etmeyen, inkar eden bir olabilir mi? Allah'ın nimetlerini fark eden, nimetlerin şükrünü eda etmek için cehdü gayret içerisine giren bir müminle kendisine tevdi edilmiş olan nimetleri kendi çabasının, kendi gayretinin sonucu olarak gören, Rabbisini inkar eden bir olabilir mi, eşit olabilir mi diyor. وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ. Karanlıklarla aydınlık bir olabilir mi? Zulümat çok olarak kullanılmış kıymetli kardeşlerim. Kötülükler, günahlarla İslam, ışık bir olabilir mi? Dolayısıyla günahlar çok çok çeşitlidir. Ama dini mübini İslam nur olarak adlandırılmış, ışık olarak adlandırılmış, önümüzü aydınlatacak, bizi olumsuzluklardan alıkoyacak tek yol ve yöntem olarak bize sunulmuş. Ama karanlıklar çok. Evet, karanlıklarla aydınlık da bir olamaz. وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ. Gölgelikle ateş de bir olur mu? Şimdi güneşli değil. Ne yapıyoruz? Bir ağaç gölgesi olsa da oraya otursak diyoruz.
Yakıcılığı var. Evet, sıcağı seviyoruz da biraz derecenin üstüne çıkınca ne oluyoruz? Bunalıyoruz. Oh, camiye girdik bak nasıl rahat ettik. Serin. Allah'a hamdolsun. He, o zaman buradan bir yerlere daha işaret var. وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ. Peygamber Efendimizin liva-ı hamd sancağı altında buluşabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Şimdi oradaki gölgelikle, cehennemin narıyla, ateşiyle muhatap olmuş insanlar bir olabilir mi? Ateşte olanların çilesi, ızdırabı, acısı hangi boyuttadır acaba? Gölgelikte olan rahat içerisinde, huzur içerisinde, sükûn içerisinde olacak inşallah. وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ. Gölgelikle, serinlikle yakıcı ateş de eş değildir, eşit değildir, bir değildir. O zaman nasıl olur da inkar edenle iman eden bir olsun? وَمَا يَسْتَوِي الْأَحْيَاءُ وَلَا الْاَمْوَاتِ. Hayatta olanlarla, dirilerle, canlılarla ölüler de bir değildir. Ölüye ne anlatabiliriz? Neyi duyurabiliriz, işittirebiliriz? Ölü neyi gerçekleştirebilir ki? Hangi ameli yerine getirebilir ki? Hiç. Buradan da bir işaret var Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Sen inkar sebebiyle gönüllerini, vicdanlarını, hissiyat ve duygularını öldürmüş olanlara işittiremezsin. Hani Peygamber Efendimiz herkese anlatmak istiyor, herkesin anlamasını istiyor ya. Geçmişti geçen derslerdeki ayeti kerimelerde sen yüreğini parçalayacak kadar üzülüyorsun. Ama onlara, onlar kendi iradeleriyle, kendi bakış açılarıyla, akıllarıyla, mantıklarıyla gönüllerini imana kapatmışlar, perdeler indirmişler. Onları ölü gibi addediyor Yüce Rabbim. Ölüye işittiremezsen, anlatamazsan ona da anlatamazsın. Ölüye anlatabilirsen, inkar edene de anlatabilirsin. Yani o kendi aklıyla, iradesiyle bir yol Yüreğine indirilmiş olan duygu ve düşüncelerine indirilmiş olan inkar perdelerinden kurtulması gerekiyor ki senin tebliğin karşılık bulabilsin ve Rabbimin hidayeti, inayeti, rahmeti onu kuşatabilsin. Kişide iş bitiyor. Herkesin aklı var, mantığı var. Herkes aklıyla, iradesiyle yolunu, yöntemini seçiyor. Öyle değil mi? Allah kimsenin kalbine perde indirmiyor. Onlar kendi iradeleriyle perdeleri indiriyorlar. Allah da o perdeleri mühürlüyor ondan sonra. Senin uğraşın diyor boşa Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Demek ki yaşayanlarla ölüler de bir değildir, müsavi değildir. Muhterem kardeşlerim, bu ayet-i kerimelerin hepsinde işte çok da muhteşem edebi sanatların olduğunu görüyoruz. Aklımıza, mantığımıza, hayatımıza, ahiretimize ışık tutacak ayet-i kerimeler olarak görüyoruz. İnna Allaha yusmi'u men yeşâ'u ve mâ ente bimusmi'in men fil kubûr. Kuşkusuz ki Allah her daveti işittirmek istediği kişiye o daveti işittirir. Sen kabirde olanlara işittirecek güçte ve takatta değilsin. Kalbini, duygusunu kabre çevirmiş olanlara işittiremezsin diyor. Ancak Allah dilerse bunu yapabilirsin. Allah murad ederse bunu yapabilirsin. Allah'ın murad etmesi kıymetli kardeşlerim, kişinin iradesini haktan yana kullanmasından geçiyor. Kişi isteyecek ki Allah da ona mutlak adaletiyle inayetini, yardımını bağışlasın. İn ente illa nezir. Sen sadece uyarıcı bir peygambersin. O kafirleri cehennem azabıyla korkutabilirsin, anlatabilirsin. Yarın hangi pozisyonla karşılaşacaklarını onlara hatırlatmakla mükellefsin. Hatırlat inkar edenleri yarınların neler beklediğini. Sadece dünyadaki zevkü sefaları doğrultusunda yaşamlarıyla her şey olup bitecek değil ki, nihayete erecek değil ki. Yaşamış oldukları hayatın yarın yevm-i mahşerde hesabını vereceklerini ve ne gibi cezalarla karşılaşacaklarını onlara anlat diyor. Senin görevin bu. Hidayet Allah'ın elinde.
İnna erselnâke bil hakkı beşîran ve nezîrâ. Şüphe yok ki ey Habibim, ey Resulüm, biz seni hak ile uyarıcı olarak müminlere müjdeleri iletmek üzere, inkar edenlere de korkutucu olan cehennem azabını bildirmek üzere uyarıcı olarak gönderdik. Nezir, evet, ahiretteki azabı, cezayı haber veren bilgileri içeren konuların bütününe diyoruz. Beşir de cennetle ilgili, orada alacağımız mükafatlarla ilgili bilgileri içermektedir. Müminlere karşılaşacakları nimetleri hatırlatma, inkar edenlere de cehennemdeki ne gibi azaplarla karşılaşacaklarını hatırlatmak üzere ey Habibim seni gönderdik. Ve in min ummetin illa hala fiha nezir. Evet, biz hiçbir topluluğa peygamber göndermiş olmayalım ki onları cezalandıralım. Her ümmete diyor ki Yüce Rabbim, biz her ümmete bir peygamber göndermişizdir. Mutlaka her topluluğa bir peygamber gelmiştir. Ha, onların kimileri peygamberlerine iman etmişlerdir, kimileri de inkar etmişlerdir. Aynı manayı içeren İsra suresinde de ayet-i kerime vardı. وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. Biz hiçbir topluluğa elçi göndermediğimiz müddetçe o topluluklara azap edecek değiliz. Allah'ın mutlak adaleti bunu gerektiriyor kıymetli kardeşlerim. Yüce Rabbim <clears throat> cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e bu ayeti kerimeleri en güzel şekilde anlamayı, anlatmayı, yaşamayı, yaşatmayı nasip ve müyesser eylesin inşallah. Ee, Yüce Rabbim bugün değerlendireceğimiz mübarek Berat kandilimizi de, Berat kandilimizi de hayırlara vesile eylesin, kurtuluşumuza vesile eylesin. İnşallah dualarımızın kabulüne sebep kılsın. Bu güzel geceler yüzüsü hürmetine af ettiği kulları içerisine bizleri de dahil eylesin. İbadet-ü taatlarımızı, eksiklerimizi, kusurlarımızı affeyleyerek kabule karin eylesin. Rıza lillahi Teala. Fatiha.